İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Paslaşarak kullanıldı korner. Yerden etkili yere şut, kaleci Muriç. İkinci pozisyonda Tayyip Talha. Yunus Akgün. Yine Svensson katıldı. Yunus çekti soluna, verdi pasını. Şut ve gol! Vargas! Çok düzgün vurdu, köşeden fileleri gördü. Adana Demirspor'u öne geçirdi. Juanfran ortayı yaptı. Tayyip Talha karşıladı. Umut kontrol. Umut vuruyor yandan dışarıya. Cicu hareketlendi. Savunma arkasına doğru geçti kaleci. Vurdu, gol! Famara Cicu! yirmi dokuzuncu dakika. Skora denge geliyor Famara Cicu. Vargas kale sahasına doğru bir kafa ve gol! Balotelli! Davidson sokuldu kaleye doğru. Davidson çekemedi önüne. Tekrar Davidson kalabalık arasında yerde kalıyor. Hayır dedi Hüseyin Göçek. Oyunu durdurdu. Alanyasporlu oyuncular Hüseyin Göçek'in yanında. Umut Güneş yerden bıraktı Famara Cicu. Kaybediyor Yunus. Balotelli. Balotelli üç oyuncuyla çıktı Adana Demirspor. Çok güzel pas Yunus'un önüne. Bjarnason arkada. Ona doğru. Bjarnason açtı önünü. Bjarnason vurdu ve gol! Bjarnason gol attı ama golün oluşumunda Balotelli'nin payı çok büyük. Nefis bir pas verdi Yunus'a. Yunus Akgün hemen Bjarnason'u gördü. Bjarnason Adana Demirspor'un üçüncü golünü attı. Çizgide Efecan. İki oyuncu arasından çıktı Efecan. Şimdi verdi pasını. Cicu bıraktı. Şut kaleci. İkinci pozisyon Muriç. Vargas bekledi. Şimdi pas. Bjarnason. Bjarnason vurdu Serkan. Belhanda bir koridor buldu önünde. Belhanda çalım attı. Belhanda kaleye baktı. Belhanda dışarıya. Hüseyin Göçek Alanya'da son düdüğü çalıyor değerli futbol severler. Aytemiz Alanyaspor bir, Adana Demirspor üç maçın sonucu.